Ay! Kaçamadık oradan. Bir şey soracağım. Ben orada nasıl kaçacağım?
En baştan.
Ne?
Ben de biliyorum.
Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı bölüm.
Bulu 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 bulu. Diken var.
Ya ben nasıl görmedim onu ya?
Babam diken var ya.
Oy! Ne oluyor oğlum? Arka kaldırıyor, ön kaldırıyor mu? Of, önde kaldırıyor. Hayır, o yapılmaz.
Ha biliyorum burayı.
Ya, o yapılmaz. Tuzak var.
Burayı biliyorum. Red Ball oynuyoruz.
Red Ball oynuyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım, umarım iyisinizdir. Bugün bizler de çok iyiyiz. Yankı ile birlikte Red Ball oynayacağız ama görmüş olduğunuz üzere Yankı bugün damat oldu arkadaşlar. Yankıcığım, bu kılık kıyafetin nedir böyle? Nereye gidiyorsun? Düğüne mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun babacığım?
Hiçbir şey.
<laughs> Papyonuyla böyle. Buna ne deniliyordu ya? Buna ne deniliyordu arkadaşlar?
Askı mı?
Herhalde askıydı Yankıcığım. Arkadaşlar bu arada bizim ilk çektiğimiz Red Ball videosu bayağı bir öne çıkmaya başlamış. Bayağı bir önerilmeye başlamış. O yüzden dedik ki madem Red Ball videoları seviliyor bizim kanalımızda kardeşim, o zaman biz de hemen bir Red Ball oynayalım.
Baba bir şey söyle.
Efendim babacığım, söyle baba.
Ben zaten tabletimde bitirdiğim için kolayca geçebilirim.
Yani inşallah bakalım bakalım geçebileceğiz mi bilmiyorum. Bu arada efendim baba.
Babam ağacın ay boss'u çok zor. Ayın boss'u.
Öyle mi? Biz ayda mı kalmıştık? En son nerede kalmıştık arkadaşlar?
Evet, ayda kalmıştık ayda.
Ayda mı kaldık? Hadi.
Ama boss'unda değil.
Öyle mi? Tamam. Ayda kalmışız arkadaşlar. O zaman hemen Red Ball açıyorum ama Red Ball açmadan önce video like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri 40 bin, 50 bin, 100 bin abone yapmayı, bir de yorumlarınızı bırakarak bizleri destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım Red Ball başlasın. Round. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Müziğini özlemişim.
Ben de.
Özlemişim.
Ha, dur, neler açmışız?
Ha, onlara bir bakalım. Ekrana da yansıdı. Hangisine oynuyor? Bak bunları hiç açmamışız daha ya.
Babam dur bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben neleri açtım söyleyeyim mi topu?
Neleri açtın? Futbol topunu açtın mı yoksa?
Bak bunu açtım, bunu açtım, bunu açtım, bunu açtım, bunu açtım.
Çok güzelmiş o. Şu elma mı armut mu?
Bunu açtım. Ay bak şunu açamadım, bunu da açtım. Yani bak bunu, ay bak bunu, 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 bunu açtım.
Öyle mi? Aynen, armutla, en sağdaki armutla basketbol topu harici hepsini açtın o zaman sen.
Evet.
Okey.
Ben hepsini açtım.
Şimdi biz nerede kaldığımıza bir bakalım arkadaşlar. Play diyelim. Bakalım, ben ay diye hatırlıyorum. Bir dakika, mağaralar mı? Ne alaka ya? Ay savaşlarını bitirmişiz biz Yankı.
Bitirmemişiz.
Aa, bitmiş. Mağaralara gelmişiz. Bak son bölümde ay savaşları.
Baba, hayır bak yıldız alamamışız ama şurada.
Ama bitince de böyle olmuyor mu zaten?
Hayır yıldız alamamışız ama. Hayır bu yıldızları toplamamışız buralar.
Ama önemli değil ki onlar. Biz bitirmişiz, bütün hepsini oynamışız, öyle değil mi arkadaşlar ya? Bence biz bugün mağaralara başlayacağız.
Ha babam hatırlıyor musun? Bak bu ayın boss'unda ben yenmiştim.
Heh, aynen.
Ben yenmiştim, sen yenemedin.
Evet, sen yen, ben yenememişim. Gerçekten ben yenememiştim arkadaşlar. Yankı yenmişti yani ayın.
Bende yetenek var.
Ya senin yeteneklerini yer babası. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi mağaraya başlıyoruz. 61. bölüm ve final.
Baba.
Bir dakika.
Bu final.
75'te final var. Bir dahaki oyunda finale gireriz herhalde. Hadi bakalım o zaman bir sebep.
Babam
Önce ben başlayayım Yankı. Bayağıdır oynamıyorum, özledim.
sıra bak yanarsan sıra bana geçiyor.
Tamam. Yanınca sıra sana geçiyor. Yanmazsan full devam mı?
Evet.
Tamam.
Mesela birinci level'ı yanmadan geçersen diğer level'da kendin yapacaksın.
Tamam. Tamam.
Yanına kadar sen geçeceksin.
Tamam, yanana kadar evet. Güzel, mutlu iki tane Red Ball'umuz var. Evet. Birbirine kalp atla. Aha bir tane. Aha. Bir tanesi aşağıya indi. Bu arada harbiden müziklerini özlemişim be kardeşim. Çok güzel müzikleri var. Sen bunları falan geçtin o zaman değil mi?
Evet geçtim.
Vay be. İnşallah biz de geçeceğiz arkadaşlar.
Bak ben yapabilirim bunu.
Aha. Ya ama Yankı.
Ama bak rengi de uyumlu baksana siyah.
Evet.
Topumuz da siyah.
Evet. Evet. Bir de düşmanlarımızın renginde yapmışız. O enteresan. Bunları da alayım da puan toplayalım değil mi?
Oh bak kaç kaç kaç.
O ne oğlum? O ne? Lan.
Bana diken fırlatıyorsan tamam mı?
Ulan.
Diken fırlatıyor. Dikenlerden kaç.
O kirpi. Bildiğin kirpi.
Bana sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Bu ne?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle babacığım.
Onlar şey fırlatıyor. Diken fırlatıyor.
Diken fırlatıyor.
Dikenlerine değme tamam mı?
Tamam.
Dikenler...
Okey. Ya ben nasıl görmedim onu ya?
Diken var. Babam diken var ya.
Ay yapma, yanarsın. Yanarsın kardeşim.
Aa, bak bu bak şeyleri var.
Yanar. Ama orada hemen atlayıp geri zıplayacaksın sen. Kaçacaksın hemen. Kaç. Hayır.
Ha dur dur ben biliyorum.
Ay.
Ya.
Aa, olsun, bir can gitti güzel. Demek ki hemen ölmüyor musun? 3 tane gelirse o zaman denk gelirse 3 tane. Peki burada ne yapacaktın peki sence? Hiç can yememek için. Bence direkt üzerinden şey atacak. Aha. Oğlum acayip acayip değişik bir oyun yapmışlar.
Oh,
O şeyini de özellikle diken atışı falan iyi düşünülmüş bence. Çünkü sonlara doğru artık hep aynı tekrara biniyor gibiydi.
bir zorlandırmışlar bak diken fırlatıyor.
Evet, evet, evet. Farklılaştırmışlar. O hoşuma gitti. O hoşuma gitti. Neyse, checkpoint'imizi aldık.
Checkpoint.
Ama oradan tamam.
Blank diye ses çıkıyor sanki.
Evet, checkpoint'lerde öyle bir ses olurdu. O yok şu anda. Anlamadım. Acaba oyunu güncelleme geldi de biz güncellemedik mi? Onu düşünüyorum şu an. Gerideki yıldızı da alalım. Hepsini alalım. Altın bitirelim çünkü arkadaşlar. Ay!
Ay!
Yandım.
Abi canım vardı. Ben nerede can kaybettim öyle?
Ay!
<laughs>
Oo, bir dakika.
Dur.
Mızraklardan yukarılarda da var arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Sıkıntı.
Ben taktiği biliyorum baba.
Biliyorsun da yani kardeş. Hemen bu arada zıplayacağım ben arada. Heh? Vay! Vay! <laughs> Gördüm, gördüm.
Ay! Gördün mü nasıl?
Aşağıda kapıyı açtık galiba değil mi?
Evet açtık.
Aynen. Oradan aşağı sal.
Bak, bak buralarda kilit de var.
Evet.
Değişik.
Bak burada mavi klip var mesela. Burada sarı var. Önce sarıyı açacağız, sonra maviyi açacağız herhalde. Aha!
Ay.
Ne yapıyor oğlum onlar? 3 tane.
Ben burayı biliyorum.
Bunlar patlarsa işim bitti, ben sana söyleyeyim Yankı.
Çok zor. Patlayacak.
Patlayacak mı gerçekten? Ay!
Ay çok zor.
Oha! Bir tane bak.
Ben burayı geçtim biliyor musun?
Gerçekten bir tanesi vurdu. Hemen diğeri ES attı bir de ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Acayip efendim.
Şimdi ben buraları geçtim biliyor musun?
Bir dakika dur bakalım ben de dur. Ulan altına saklanırsam.
Oğlum nereye saklanacağız?
Baba, Sen Sen bilmiyorsun.
Bir dakika, bu zor. 63. görev zor. Sen nasıl yapacağını söylemiyorsun da bana kardeşim. Hiç sözsüz gibi. Ay! Kaçtı.
Ay!
Adama bak ya.
Bir canım kaldı ama.
Evet, bir canla geçtin, yemin ediyorum bir can. Ama kapıyı açmadın daha.
Hemen bir checkpoint bulmam lazım.
Oradan devam edeceksin. Oradan devam edeceksin. Çek, ilerleyeceksin işte oradan.
Dur biliyorum.
Orada bir tane altın var, onu da alalım, yıldızı.
Şuradan zıplayacağız.
Evet. Ondan açtıkları yerden devam. Tam gaz devam. Muhtemelen anahtar bulacağız oradan sonra. Sarı anahtar. Oy!
<laughs>
Ya oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Dur ben niye şuradan izlemiyorum ya?
Olmuyor.
Ya dikkat etsene.
Babam parkur mu oynadın ya?
Parkur yapamıyorsun şu anda, farkında mısın bilmiyorum ya sen. Ya ne yapıyorsun fazla bakma. Bayağıdır oynamadın ya, senin de eğimin düşmüş kardeşim.
Senin de düşmüş.
Benim de düşmüş de senin de düşmüş. Aha kulaklığı attı, kulaklığı attı, psikopata bağlayacak galiba. <laughs>
Psikopata bağlamamız zamanı.
Hadi ama artık birincinin de üzerine çıkamıyorsun. İstiyorsan yardım edebilirim ya. Hadi. Ya.
Ya şimdi tuşa basamadım.
Yankı tam ucunda basacaksın. Dur sakin ol. Heh. Çıktı artık, baştan başlayacağız arkadaşlar. Yok, gerçi başında bir şey yok.
Ne yaptın?
<laughs> Buraya dikkat, buraya dikkat. Hayır, dikkat. Oğlum sen ne ballısın ya. Ama iyi geçiyorsun oraya.
Gördün mü?
Evet hadi devam devam devam. Bir can yine kaldın ama yine yırttın yine.
Gördün mü? Ama bak.
Hadi ya, geçersin sen bunu, hadi kardeşim, hadi gel. Aferin sana. Öyle atlama. Ay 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 ay.
Oldu da.
Aha mavi açtın. Bravo sana.
Şimdi oradan checkpoint almam lazım. Kesinlikle checkpoint almam lazım.
<laughs> Aldın, tamam güzel. Çek. Hayır, o yapılmaz.
Ha biliyorum.
Hayır, o yapılmaz. Tuzak var.
Biliyorum.
Tuzak var.
Biliyorum.
Burada bak, burayı bence hızlı gideceksin biraz. Bak hop.
Ha, evet.
Oğlum burada ne yapacağız? Ben sana bir şey...
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ben bugün oynayamıyorum bu oyunu ya. Delireceğim şu an ha. Biraz geriden basacaksın. Oh, Zıpla anam Bak bence şunu şöyle yapacağız.
Ha, biliyorum. Ben biliyorum ya.
Yapmayacağım bir daha.
Evet yapmayacağız. <laughs>
Oğlum niye düş? Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam bak.
Efendim.
Bak taktik şu. Hüp, hüp. Ay olmadı ya. Dibinden zıplayıp şuraya zıplamak geldi aklıma.
Şu şöyle bir şey yapsak. Yok, onları almaya gerek yokmuş arkadaşlar. Ben onu anladım.
Ben almayacağım.
Bence de alma. Ama orada yanarsın. Dikkat et kardeşim. Dikkat et. Dikenler var her yerde. Hayır zıpla. <laughs> Müzikleri çok güzel değil mi ya bu oyunun?
Ay ben niye kulaklığı taktım?
Tam sneaky böyle.
Ay! Kaçamadık oradan.
Evet, kaçmadık.
Hayır! Yankı kardeşim yani bilmiyorum artık. Bir dakika, en uçtayken bunu patlatacağız. Gitsin iyice. Git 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 kardeşim git git.
Git Şimdi git.
Heh! Oğlum ya.
Git kardeşim.
Oy! Oğlum nasıl kurtuldum oradan?
Okudun.
Vallahi kurtuldum. Anahtarı da aldım. E buradan nasıl?
Oy keşke duydun. Bak şu yıldızları al.
Ne? Ya Yankı lafı tutma beni, gözünü seveyim bak.
<laughs>
Gerçekten geçmiştim burayı ben şu anda.
Dur ya, dur dur. Hız alacağım şuradan. Ay alamıyorum. Hey şuradan.
Oradan son gaz gidersen belki oradaki altınları alabilirsin bu arada.
<laughs>
Yok. Yok brother. Ama biraz önce var ya bala geçtim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burayı geçemeyeceğiz. Bak ben
Geçmeyeceğiz, ben de biliyorum.
çok sıkıntılı, çok sıkıntılı bölüm.
Bulu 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 bulu.
Çok sıkıntı. Hayır. Tam gitsin. O kadar
<laughs>
diye geliyor Allah.
Bak kutup ayısı bu bildiğin ya.
O iyi gibi bir şey zaten. Hop. Gel kanka. Oley!
Oho.
Oha. Yalnız oradan zıplanılmadığını düşünüyordum biliyor musun?
Düştün. Vay!
Yankı dikkatimi dağıtma.
Tamam, yıldızları alman lazım.
Hayır niye? Bence... Aa.
Aha aldım aldım.
Tamam buradan böyle gidince alıyormuşsun ya. Dönüşte alıyorsun.
He.
Dönüşte alınıyormuş. Kartı. Bir dakika. Nerede?
<laughs>
Altın. Ha şurasıydı zaten değil mi?
Attın oraya.
Aynen orasıymış. 64. Anam o ne ya?
Ben burayı biliyorum ya. Çok iyi de biliyorum burayı.
Ne oluyor? Ay bir dakika. Bir dakika burası sıkıntı.
Ya burayı ben çok iyi biliyorum ama lütfen ben yapayım.
Ay Yankı öyle yok ama.
Ben biliyorum ya.
Tamam fark eder ama benim ayıp, ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Ben biliyorum.
Tamam ben de geçiyorum işte. Fark eder mi?
Heh.
Oy ne oluyor oğlum? Arka kaldırıyor. Ön kaldırıyor mu? Of önde kaldırıyor.
Ben burayı biliyorum baba.
Devam. Devam. E nereden ne?
Ben biliyorum.
Bir dakika yeşil anahtar da çıktı. Tamam biliyorum bildiğini ama Yankı devam ediyorum ben.
Ben biliyorum.
Bu arada kötü oynamadım.
Babam ben biliyorum.
Ay öldüm ki.
Heh.
<laughs> Ay gitme oraya.
Babam ben biliyorum.
Ya şu an çıldıracağım ya. Niye gittim buraya?
Ben biliyorum ya.
Tamam ben de biliyorum işte yapıyorum.
Çok yapıyorsun evet.
Ya lan gel buraya. Allah yandık ya. Vallahi öldük. Öldük ki. Öldüm ki. Aha. Oha oğlum. Araba olmadan bile zıplayabiliyorum kardeşim. Haydi bismillah aşağıya. Devam. Of checkpoint geldi. Ay. Kanka ben buradayım. Ben buradayım. Anahtar alınca. Ben buradayım.
<laughs>
Ay gel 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 gel. Ay. Ay. Bunu da açtık. Güzel.
Ay! Ah! Ah, kahretsin. Bir dakika şimdi sen geri... Ay! Bu arada baya biliyor musun yani? Bu arada bu oyunda böyle bir özellik var arkadaşlar. Kaptırdığın zaman geçiyorsun bölümleri. Seriye bağlıyorsun değil mi Yankı?
Seriye evet. <laughs> Bağlıyoruz.
Gel. Hadi.
Gel gel hadi gel gel.
Buradayım. Buradayım. Ay geç kaldım geç kaldım. Öldüm ki.
Öldün evet öldün. Evet.
Abi orada yani çok acayip bu stres var ya. O stresi bir başka oyun. Yankı sen daha buraya geçiyorsun karşı.
<laughs>
Sen daha buraya geçemiyorsun ki. Hayır kaçmam lazım.
Kaç kaç kaçma kaç.
Ama bak panik etmesem orada zaten geçtim orayı. Hop. Gerçekten orayı geçtim bu arada arkadaşlar. Koş koş koş. Yankı arada kaldın orada. Arada kaldın.
Gitti gitti. Bir de o anahtarı almamız lazım orada.
Açıyorum zaten. Bak burada. Bir dakika. Bir taneye öldüm. Hayır, bir tane öldüm. Oradan değil. Geri gideceksin. Bir taneye öldüm arkadaşlar. Normalde 3 tane ölüyorduk. Aa, aslında geriye kadar koşabiliriz orada değil mi?
Evet.
Onu ben kaçırmışım. Dur. Bu el yapacağım. Erken zıplıyorum ya. O kadarına gerek yok ki. Tam ucunda zıplasan yeterli. Dönüyorsun direkt. Ya sen bence bilerek mi geçmiyorsun? Bana böyle... Ay!
Hadi ya.
Bu el geçtim. Bu el geçtim.
Ben orada şey yapsaydım oluyordu. Geçmişsin.
Kanka dur bir ya, dur bir.
Dur bir ya, dur bir.
Heh.
Dur bir.
Anahtarı da aldım. Oo mis. Geçtim. Çok iyi. 65. 75'te oyun bitiyor arkadaşlar. Final. Şampiyona. Büyük şampiyona. Hayır. Ay gel. Geri gel.
Ben biliyorum babam.
Aa! Bir dakika bunun üstüne nasıl çıkacağız Yankı? Heh. Yürü. Arkayı kaldır. Ay bunlara gerek var mı onlara? Var bence de var. Dur onları alalım değil mi Yankı?
Evet tamam.
Onları alalım.
<laughs>
Dur. Hayır bisikleti şeyi arabayı kaçıracağım diye korkuyorum. Tamam. Yarasalar var bu arada. Hayır! <laughs> Ya haksızlık bu ya. Yemin ediyorum haksızlık bu ya. Yemin ediyorum haksızlık ya.
Ya ne yapıyorsunuz?
Yemin ediyorum. Geri kaysın. Haksızlık bu ya. Gerçekten haksızlık. Ya bir de ben yıldızları aldım. O yıldızları bana niye bir daha aldırıyor?
Çipu.
Bekle bekle kayıyor. Evet devam et. O Yankı bayağı seri alıyorsun ha. Hayır. Benden daha seri aldığın kesin. Yapma yapma. Evet, neyse. Neyse güzel güzel güzel. Hemen hatta üstüne çık. Yankı. Yankı arabayı ters devirdin de. Bu arada bekleseymişsin o araba zaten.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben senden daha iyi gittim bu sefer.
Söyle. Evet güzel gittin. Taktiksel gittin yani. Bilerek oynadın oyunu adeta. Orası kesin.
Çekin yoldan araba geliyor. Dikenli yollardan gidiyoruz.
Hayır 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 hayır, yapma öyle hareketler yapma.
Öyle yapma.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Ezelim mi bunu? Geliyorum. Patates olacağım.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Peki buradan nasıl kaçacağız?
Bye bye. Bye bye.
Herhalde buradan hız alacağız değil mi?
Bye bye.
Oğlum bir checkpoint daha yankı. Kardeşim hızlandık. Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun bu konuda? Oğlum adamın geldiği noktaya gittim ya.
En baştan.
Ne? En baştan değil ya. Sola gideceksin işte, sola.
Hı. Ha tamam.
Açık orası. Orası kapalıydı. Yalnız o patlayanlar sıkıntılı. Dikenli teller. Şu yeşil açacağız muhtemelen. Yeşil açıp oradan anahtarı alacağız. Oradan değil. Üstten gideceksin yankı.
Ben anladım.
Ya yapma. Buraya kadar gelir mi?
Şimdi. Aa, evet gelir.
Oy. Oğlum yemin ediyorum bala yaşadım.
Bir canın kaldı, bir canın kaldı.
Bala yaşadım.
Yapamazsın.
Bala yaşadım bu arada. Net bala yaşadım.
Yapamazsın.
Buradan böyle bir hız aldım. Şuradan şöyle atladım.
Şuradan şöyle atladım.
Buradan anahtarı...
<laughs>
Bir şey soracağım. Ben orada nasıl kaçacağım? Hayır, nasıl kaçabilirim ki orada?
Ben bilmem.
Bildiğin adamla baş başa kaldık orada. Kaçacak hiçbir yer yok.
Çıktı. Var baba. Hop.
Nasıl var?
Baksana tipe bak.
Yankı ya Allah'ın seversen. Adamla birebir fight'a girdin orada yani.
Ya fight.
Ona gerek yok ki.
<laughs>
Birebir fight'a gerek yok ki orada. Oğlum ne yapıyorsun?
Bence gerek. <laughs>
Dur. Oğlum daha gelmedim ben. Ne patlıyorsun sen?
Bir şey söyleyeyim. Öyle olmuyor, adama yaklaşınca oluyordu.
Yaklaşınca oluyordu. Ne alaka? Yaklaşmadım ki.
Sen daha yaklaşmadın ya.
Evet. Elimi sürmedim adama. Adam patladı ya. <laughs> Ha ne yapıyorsun? Acaba ben buldum.
<laughs>
Alttan önce şu alttakini patlatacağız, kaçacağız.
Yo.
Bak göreceksin sen yanlış. Oyna oyna kardeşim oyna, ben çözdüm olayı.
Ha biliyorum ben, biliyorum.
Ya hemen ya hemen tak. Bak öyle değil.
Baba bak konuşturma beni.
Bak öyle değil onun taktiği. Bak şöyle.
Evet şöyle, evet. Şöyle böyle.
Kaç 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 kaç. Ne oldu kanki? He? Ne oldu? Ne oldu kanki?
Gengi.
Hayır burada tak. Hayır. Ay. Pat. Kaç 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 kaç. Çözdüm olayı. Şu an düşmanımız kalmadı zaten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Aa bu ne?
Kaldı.
Kalmadı ki.
Kaldık baba.
Geçtim ben bölümü de geçtim.
Kaldı.
Anahtarı aldım.
Kaldı baba.
Bak burası da free şu anda. Evet.
Babam kaldı.
Şuradan yukarı gittim.
Ha kaldı.
Tak tak. Ve 65.
Gidiyor.
bölüm sona erdi.
Kaldı geriye tam 5. Ne 5'i? 75'te bitiyor. 10 bölümümüz kaldı arkadaşlar. Yani bir sonraki Red Ball serimizde Red Ball'un finali. Yani bölümün değil. Red Ball'un finali değil mi?
Evet.
Mağaralar finali oluyor. Belki ondan sonra hemen Red Ball'un yeni serileri başladıysa Yankı, onlara başlarız.
Babam en eski serisi var, çok kötü.
Öyle mi? En yenilerinden devam ederiz biz. Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Red Ball serilerinin devamını istiyordunuz. Alın size Red Ball serisi. Bir sonraki videoda da final bölümü olacak arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyoruz. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben bir şey sor. Ben Red Ball 4 oynuyoruz ya şu an, belki de çıkmıştır.
Efendim babacığım. Evet. Belki de çıkmıştır. Belki de çıkmıştır. Ben hiç bakmadım. Çıkmış olabilir. Öyle yani arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye.
Ben de niye böyle yapıyorum ya?
Bye bye.
Bye bye.
Oh tamam.